Şimdi arkadaşlar
Bugün sizlerle birlikte Gacha Life öğreniyoruz. Buradaki karakter benim karakterim.
şöyle efendim.
Ben kendim yaptım.
Bunlar bana istediğimi verdi yani. Ama ben şimdi kullanacağım.
Bütün her şey benim şeyim. Ben kendi paramla aldım.
Bu bunları da
yedi bin lira veriyor size başladığınızda oyun kendiliğinden.
bu arkadaşlar burada bu üst şey ablamı
Arkadaşlar buradan video çekilmiyor. Buradan video çekilmiyor. İstediğiniz kadar deneyebilirsiniz.
nerede izledim?
Çekemiyorsunuz. Arkadaşlar bu arada buradan şuradaki kişiye basıp da böyle kendi kendinize basabilirsiniz. Ablayı takip edebilirsiniz. Adım Abla. Ablayı takip ederseniz çok güzel olur.
Oh ya.
Kardeşi de takip edebilirsiniz.
Arkadaşlar oh.
Kardeşi de takip edin. Kardeş benim kardeşim. Ben iki kardeş.
Adımı kardeş <laughs> koydum.
Adlarımızı vermek istemediğimiz için kardeş koyduk. Şuradaki artı işaretine basıyoruz.
Ben adımı istersen verebilirim. Yani. Arkadaşlar adımı iste yoruma yazın adımı istiyorsanız eğer alta geçiyor.
Bu arada yeni kanal açacağız Asya'da.
Dan daribin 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 doriban.
İlk videosunu çekiyor. Asya sen Zepeto kanalı mı açacaksın?
Evet tabii de e, şey Roblox.
O zaman adına
Arkadaşlar bir de gözlük tabii. Gözlük
isim vereyim mi?
verme.
Arkadaşlar mesela bak bu iyiymiş. Bunu yapalım hep beraber. Yüklenmesi biraz uzun sürüyor.
Arkadaşlar şimdi
Bakın arkadaşlar yaptık.
böyle giyiniyorsunuz.
Asya ile ben.
Tabii tabii arkadaşlar şöyle bir şeyler var arkadaşlar.
Buradan oyuna ben kaydolmadığım için tam olarak. Buradan Save'ye basıp da galerinize kaydedebilirsiniz.
Şimdi aa, elimdeki telefon gitti.
Error veriyor benimkinde.
Arkadaşlar şimdi bir de bakın şeyler var.
Ekran fotoğrafı alıyorum ben.
Buradan kendinize ilk önce kıyafet, mesela ben bunu aldım. Arkadaşlar burada çıkartınca bakın şeyler oluyor. Altımı ve üstümü çıkartacağım ben buradan.
Ekran resmi diyorum. Ekran fotoğrafımızı aldık.
Arkadaşlar şöyle bir şey böyle çıkabiliyorsunuz şeyler.
Normalde şuradan annemin galerisi de olmuş herhalde videolardan.
Ayakkabımız olmadığında bekle ayakkabımı çıkartayım.
Ben telefonumu daha almadık da.
Ayakkabı nerede?
Benim hiç bana layık bir tane telefon almadığımız için annemin telefonundan oynuyorum. Video biraz kısa sürebilir.
Arkadaşlar benim videom çok uzun olacak, haberiniz olsun.
Bakalım. Asya'nınki de uzun süremez. Çünkü annem telefonu alınca sen de telefonu vermek zorundasın. Asya'cığım.
Arkadaşlar boş verin boş verin.
Vermek zorundasın.
Ha.
Vermek zorundasın. Bir kişilik şeylere bakalım.
Arkadaşlar şimdi ben yine aynı karakterimi yaptım. Ve buradan böyle bir şeyler yapıyorsunuz.
Bak şuradaki kızın yaptığını yapacağım şimdi.
Burada arkadaşlar bakın burada e, bak burada burada size şu abla, şuradaki abla resmini unutmayın.
Yüklendikten sonra. Arkadaşlar neredeyse yüklendi.
O ablam benim.
Evet. Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar takip etmeyi unutmayın.
Bu dansı yapıyorum.
Arkadaşlar şimdi o var ya arkadaşlar. Şimdi onu